Sadece şunu biliyorsanız en başarılılardan biri olabilirsiniz. Etrafınızda bilen ve daha akıllı insanları toplama beceriniz varsa dünyanın en akıllı, en bilgili insanı siz olabilirsiniz. Bu kadar basit aslında. Hedefler çok önemli ama yolculuk keyifli değilse hedefin hiçbir anlamı yok. Para kaybetmekten üzülmem ya da ceket omuzumda adamım. Hiçbir mevki umurumda değil. Barışmasını bilmiyorsan kavga etme. Haklı haksız olduğuma bakmam. Kimseyle küs olmam. Pişmanlık. Ya şimdi faydasız bir duygu. Ders alır mısın dersen ders alıyorum. 1962 Kasım ayında İstanbul'da doğdum. Üç kardeşten biriyim. Mühendisim. Kabataş Lisesi'nde okudum. Kimya mühendisliğini bitirdim İstanbul Üniversitesi'nde. Aynı zamanda da Perşembe Pazarı eğitimim var babamın atölyesinde. Tabii ya 13-14 yaşında torna tezgahlarında çalışabiliyordum. İş yerine geldiğim zaman 30 metrekare Perşembe Pazarı'nda bir atölyemiz vardı. Oraya geldiğim zaman babam başka bir adamdı. Tanımazdı. 4-5 kişi çalışırdı zaten çocuklar falan. Hiçbir sıfır imtiyaz. Çok önemli bir kültür. Yani hayatımın mihenk taşları orada oluştu diyebilirim. Sonradan fark ediyorum. Nedir o işte? Farklı kültürleri bilmek, onlarla iç içe yaşamak, olana saygı duymak, beraber yaşamak. Ben üniversitedeyken de bir takım işlerle uğraştım. Değişik şeyler yaptım. Yani denemelerde bulundum. Sonra askere gittim. Askerden geldikten sonra yurt dışına gitme planım vardı. Dediğim gibi babamın küçük bir atölyesi vardı. İşte 5-6 kişi çalışıyordu. Dedi ki gel beraber çalışalım. Ama benim hayallerim, şeylerim bambaşka. Kardeşim de hatta benden daha fazla meslek lisesi mezunu ve oradan iktisada gittiği için çok daha fazla erkek kardeş atölyenin içerisinde bizzat çalışıyordu. Ondan sonra tabii bir o kuşağın kendi çektiği çileler var, tamam mı? Babam hatta yazdığı kitap, birkaç tane kitap kendi hayatını. Bir köy çocuğusunuz, kalkıyorsunuz 13 yaşında. Yol yok. Bir vapurun güvertesinde üşüye titreye İstanbul'a geliyorsunuz. Kimseyi tanımıyorsunuz. Sonra işte yağ kapanı denen bir yerde çırak olarak yürüyorsunuz. Günde 16-17 saat çalışıyorsunuz. Varoluşunuzu ispat etmeye, yaşamaya çalışıyorsunuz. Tam bir survivor. Bu çileleri çeken insanların hayat endişeleri ya da gelecek kaygıları başka. Sizi şekillendiren şeylerden biri sizin gelecekle ilgili kaygılarınız, hayalleriniz. Dikkat ederseniz o alan riskli görüldüğü için beraber çalışalım dedi. Dedim ki benim hayallerim başka. Önce kızdı ya dedi sen ne biliyorsun ki dedi yani işte. Dedim çalışırım ama direksiyonu bana ver. Tabii bütün hayatını buna ayırmış bir insan için zor. O da olmaz öyle şey diyor. İyi dedim o zaman bir şey yok, sorun yok. Yani sen çok teşekkür ederim baba dedim. Yani sen beni okulun yetiştirdin. Yani benimle ilgili her şeyi yaptın yani. Bundan sonrası benim halledeceğim bir şey. Teşekkür ederim. Yani bu anneme gidiyor akşam. Ki annem bu diyor gelmez diyor. Ne yap yap bu işi hallet. Babam da o zaman çok şeydi, genç ve hayatı iş yani. Çok zor bir karar. Ondan sonra okeyleştik ama tabii okeyleştik her şey süt liman olmadı tabii. O sürekli kendi açısından faydalandım. Kardeşim aynı şekilde.
Hedefler çok önemli ama yolculuk keyifli değilse hedefin hiçbir anlamı yok. Bunlar hepsi bir bütünün parçası. Yani o işimde yaşadığım şeyler bana oraya fikirler veriyor ya da o alanda yaşadığım şeyler de işimle ilgili fikirler veriyor. Perşembe Pazarı'nda o farklı kültürlerle bir araya gelirken aslında bir iş yapmak için oradasınız. Ama o farklı kültürler size başka şeyler de anlatıyor. Yani o zaman olay şu. Yani hayat bir yolculuk. Ben böyle bakıyorum. Yolculuk keyifli olmalı. Kant'ın dediğine geleceğiz oradan da. Kant da diyor ki hayatın hiçbir anlamı olmasa bile yaşamak için biz ona bir anlam vermek zorundayız. İşte o anlamı vermeye çalışıyorsunuz. Tecrübeleriniz arttıkça, bilgi birikiminiz arttıkça o anlamda da değişmeler olabiliyor. Ben bugün dönsem 20 yaşındaki Adnan'ı döverim yani. Bana o günkü aklıyla <laughs> konuşsa. Ama o gün öyle görmüyorsun kendini. Ama yine de o değişime açık olmak çok önemli. Mesela bizim gibi kültürlerde çok marifet sayılır. 20 yaşında neysen, 50 yaşında da hiç değişmemişsen bu bir marifet sayılır. Hayır, böyle bir şey yok. Babamın atölyede yaptıklarına baktığım zaman aslında pek çok işte o zaman küçük kompresörler işte yapmış ama onun içinde bir pazarlama yok, şey yok. Yani o ustalık ve şey becerileriyle çok iyi şeyler yapmış. Ve hazır olan bir şeyi ben ticari kısımdaki hamleye dönüştürdüm ve onun için çok hızlı dönüştü. Ama orada bir sermaye yoktu. Bir anda 10 katı bir üretim yapabileceğimi gördüm. O zaman tedarikçilerimiz var o zaman da zaten küçük küçük tedarikçi. Kendileri de topladım. Dedim ki ya bugün bana yaptığınızın 10 katını yapmak ister misiniz? Evet. Tabii niye istemeyelim? Ama şu anda bir para yok. Ne yapacağız? O zamanlar böyle peşin para falan çalışılıyor. Dedim siz bana yapacaksınız. Ben bunu hemen dökeceksin mesela. Ben işleyeceğim, bilmem ne satacağım. 3 ay sonra sana paranı vereceğim. Hepsi kabul ettiler. Çocukluğumdan belki oralarda hep aralarında yetiştiğim için güveniyorlardı. Babama zaten asıl güven ona. O zaman şunu söyleyeyim, güven en büyük sermaye. O küçük bir alanın babama olan güvenini ben hızla sermayeye çevirdim yani. Çevirdik daha doğrusu. Tabii yolculuk, iş dünyasındaki o yolculuk, yürüyüş sizin karşınıza fırsatlar çıkarıyor. Başkalarının zorluk olarak gördüğü şeyi siz bir fırsat olarak görebiliyorsanız başka bir pencere karşınıza çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, insanlara baktığınız zaman genelde herkes kolay olanı tercih ediyor. Benim hayat felsefemde, o da yine genç yaşlarda edindiğim bir şeydi. Kolay zordur. Zor kolaydır. Neden? Kolayın önünde ağır kuyruk var. Çünkü onu yapmayı herkesin gözü kesiyor ve herkes o alana doğru saldırıyor. Dolayısıyla o alanda başarılı olsan bile sizin alacağınız çok şey yok. Ama zor olanın şeyinde bir kuyruk yok.
Dalgakıran kompresör olarak ben bu markayı yaratacağım. Kardeşim içeride, ben dışarıda hareket etmeye başladım. Şunu gördük. Yapmak her şey demek değil. Artık dünya çok değişiyor. Her şeyi herkes yapabilir. Nasıl yaptığın önemli. Onu markalaştırıp markalaştıramadığın, pazarlama ve marketing. Yani iş sonuçta şu temel noktaya geldi. 21. yüzyıla doğru giderken o zaman öyle bakın. İki şey çok önem kazanıyordu. Ki şu anda artık zaten top noktada o. Birincisi organizasyon becerisi, ikincisi işbirliği. Ki benim ülkem bu iki konuda da zayıf. Yani bu kültürel olarak zayıf. O zaman biz işin sadece yapma kısmıyla bakmadık. Bu organizasyonel kısmıyla en başından beri ilgilendik. Değişimlere hızlı ayak uydurmak, olup biteni görmek, kendimize birden direkt büyük hedefler koymadık. Bir merdiven basamağı gibi. Önce şu iki basamak, üç basamak. Önce orayı hedefledik. Oraya gelince sonra bir 3-4 basamakta. Yani birden ta gökdelenin tepesini böyle bir bana sordun ya, düşündüm. Hayır, düşünmedim tabii ki. Çünkü o çok hayalcilik olurdu. Yani onu sadece öyle de olsam diye belki bir iş geçirsin. Onu planlayamazsın yani. 20 yıl sonrasını. Hele bu 21. yüzyılda artık eskiden şirketler 10 yıl, 20 yıl sonrasını planlardı ya. Planlama yapamazsın. Hedef yapabilirsin ama planlama yapamazsın. Çünkü değişim artık lineer de değil, üstel olarak çok hızlı. Orada hızla başladık. Biz küçük bir atölyeydik tabii. O zaman o kuryu yapan büyük firmalar vardı. O zaman bir Irak krizi patladı, savaşı. Hatırlarsın. Türkiye bir paniğe girdi. O panikte şirketler adam çıkardı. Hızla küçülmeye gittiler bir korkuyla. Ben de şöyle düşündüm. Ya Amerika Irak'la <laughs> 5 sene savaşacak hali yok. Ya da şeyse bu çok kısa sürecek bir şey diye düşündüm. Herkes iş çıkarırken ben benim rakiplerimin çıkardığı en nitelikli adamları işe aldım. Ve full stoklara çalıştım. Amerika-Irak Savaşı 3 ay içerisinde duruldu ve birden pazar yeniden patlayınca diğerlerinin de yerine girmeye başladım. Çünkü onlar ürün veremiyorlardı, adamları yoktu, onları toparla bilmem ne derken mesela orada bir senede 3 katı 4 katı bir büyüme yakaladık orada. Ondan sonra aynı şeylerde yeni teknoloji ürünler daha katma değerli ya da dünyanın yeni geliştiği yerlere doğru baktık. Bir rakibimiz ki bizden çok çok daha büyüktü. Büyük bir Alman firmasıyla lisans anlaşması yaptı ve direkt olarak o markayla girdi. Ben lisans anlaşması yapmayı tercih etmedim. Üretim özgürlüğümü, üretimdeki istediğim zaman değiştirme ya da kendime özgü şeyler yapma özgürlüğümü bir kalıbın içine sokmak istemedim. O zaman dediler ki ama ya senin bir Alman markasıyla karşı senin bu seni tercih etmezler. Bir mücadele edeceğiz, anlatacağız. Bunun yolu vardır ki nitekim ilk 2 yıl benim aleyhime işledi. Bir yerde bir Alman markası lisansıyla üreten biri var ve çok ciddi para kazandılar, yani hızlı bir şekilde büyüdüler. İlk 1-2 yıl böyle zorlandım ama 3. yıldan itibaren ben bütün avantajlarımı kullanmaya başladım. Yani senin sahaya sürdüğün makineler çok başarılı halde çalışmaya başlayınca, onun fiyatı diğerinin neredeyse yarısı kadar olunca ve sen servis hizmetlerini ve bilmem ne çok daha hızlı ve seri bir şekilde ve çok daha ucuz verme Başlayınca, bu anlaşılınca biz tabii patladık gittik orada yani. İlk birkaç yıl çok zorlandık. Zaten ondan sonra öbür marka söndü. İç pazarda lider konuma gelince arkadaşlar bana bir sunum yaptılar. Dediler ki işte bak pazarda birinciyiz Türkiye'de. Ben de dedim ki ben de size bir sunum yapacağım haftaya, gelin. Şimdi bir hedef var ya, şimdi ilk hedefimiz bizim iç pazarda liderlikti. Tamam geldik. Ne olacak? Gel hadi bakalım pazar lideri olur. Vur patlasın yatalım aşağı. Yok. Japonların kültürüne geleceğim oradan da, yolun ilahi memnuniyetsizlik kültürüne orada. Haftaya geldiler. Çocuklar da meraklı. Ben de onlara, onlar bana bir şey sundular. Grafik, Dalgakıran Türkiye'de pazar lideri. Bu tabii 15 yıl evvel falan oluyor. Peki tamam. Dalgakıran dünyada nerede? Aa, dünyada. <laughs> O zaman daha ihracatımız çok yeni yeni. Nokta kadar bir şey. Şimdi hedefimiz Türkiye ise tamam. Bitti. Dağılalım. Hedefimiz dünya ise biz nasıl değişeceğiz? Bildiğimiz şeyleri unutmamız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Heyecan biterse hayat biter. Biz hedefimiz Türkiye'nin marka çıkarması konusunda konuştuğumuz şeyleri yapalım ve Türkiye makine sektöründe kamuya bağımlı olmayan bir sermaye hareketi olarak 1 milyar doların üzerinde ciro hedefledik 2030 yılında. Ve bu marka bütün kıtalarda ayak izleri olan, dünyadaki kendi konusunda güçlü bir marka ve ilk 3-5 neyse o şeyin rakiplerin arasında olan bu sektöre yön veren çok az sayıda markadan biri haline gelmiş. Daha iyisini yapacağız. Şimdi bu bir heyecan. Ben bunun heyecanını duyuyorum. Artık hep böyle sürekli çatallaşır yollar. İşte bir yere gelirsiniz, yorgunluk mu çöker üstünüze, heyecanınız kaçar filan. O zaman yeni hedefler ve yeni şeyler belirlemeniz gerekiyor. Biz de işte yine baktığınız Türkiye'nin dünyada ilk 500 marka içerisinde markamız yok. 500 üniversite içerisinde üniversitemiz yok. Biz kendi bildiğimiz konuda kendimize düşeni yapalım. Evet, biz dünyanın kendi konusunda en büyük markalarından biri haline gelelim diye kendimize önümüzdeki 10 yılda bir hedef koyduk. Futbolu çok seviyorum. Futbolu oynadım. Beşiktaş'ta oturdum. Gazi Osman Paşa Ortaokulu Kabataş Lisesi'nde okudum. Ahmet Nur Çebi Sayın Başkanımızı ben çok iteledim bu işe. Sorumluluk hissediyorum. Onun yanında olacağım. Şampiyon olduk. Şöyle söyleyeyim, yani orada da müthiş bir gayret var. Başkanın özellikle müthiş bir gayreti. Yani hani taşın altına elini sokmak derler ya. Orada da izlediğim çok önemli bir hayat hikayesi var. Yani taşın altına bir adam elini değil, kafasını, gövdesini sokuyor ama ona rağmen işte pek çok eleştiriye uğrayabiliyor. Orada da değişik bir hikaye var. Hani yönetimde de bir konuda insanlar farklı düşündüğü zaman işte yönetimde çatlak var diye yazılıyor. Bunlar yanlış şeyler yani. İnsanlar aynı görüşte olacaksa o zaman niye orada 11 kişiye 13 kişiye ihtiyaç var? Bir tane başkan seçersin. Madem diğerleri herkes o görüşteyse o yapar. Ya bir kişiyi seçersin o yapar. Gerek yok. O yönetimler birbiriyle tartışsın, birbirleriyle müzakere etsin diye var zaten. Yani etmiyorsa sorun var. Etmiyorsa sorun var. Bizde ise müzakere ediliyorsa, tartışılıyorsa sorun var. Ama tabii kültürel olarak baktığın zaman çok ciddi bir organizasyon yok yani futbol gerek altyapısı olarak. Aslında şu anda Bilgi ve beceri olarak Beşiktaş'ın dünyada olup biteni bilen bir yönetimi var. Ne olması gerektiğini bilen bir yönetim var.